Kıymetli izleyicilerim, sevgili dostlarım. Giresun ilimizin Dereli ilçesinin Pınarlar Köyü mevkiinde yapılmakta olan Göksu travertenlerini sizlere tanıtmak için gelmiş bulunuyoruz. Bizleri kanalımıza abone olarak takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bizleri kanalımıza abone olarak izlemeye devam edebilirsiniz. Giresun ili Dereli ilçesinde İl Özel İdaresi'nin Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi çerçevesinde yapılan travertenler. Buradaki sodalı suyun, mineralli suyun değerlendirilerek kireçli arazide değerlendirilmesiyle yapılan travertenler. Burası Karadeniz'in Pamukkale'si. Şu anda proje halinde yapımına devam ediliyor. Böyle küçük göletler oluşturulmuş. Buralarda su durdukça rengini alıyor. Az aşağıya doğru indikçe daha da rengini almış şekilde göreceğiz. Buradan merdivenlerle beraber aşağıda Karadeniz'imizin, Doğu Karadeniz'in yapay travertenleri, Dereli'de Göksu travertenleri görüyorsunuz. İnsanların da buraya rağbet ettiklerini görüyoruz. Göksu travertenlerinin su kaynağı başka yerde olmasına rağmen bulunulan yere kaynakları bozulmadan aktarılmış borularla beraber görüyorsunuz. Ve bunlar mineralli sodalı sular. Burada 2-3 aylık bir zaman dilimi sonra beyazlaşıyor ve suyu da gördüğünüz gibi mavileşiyor. Şu anda Göksu travertenlerini izliyoruz. Turkuaz rengi almış su. Kenarları insanların yürüyebildiği yerler beyazlaşmış.
Burası şu anda yapım halinde, tamamen bitmiş değil. Ama ilerleyen zamanlarda proje tamamlandığında insanların hizmetine sunulacak. Bu gördüğümüz yer yine zamanla beyazlaşacak böyle. Şu anda sodalı sular önümüzde akıyor. Değerli izleyicilerim, sevgili dostlarım, Giresun ili Dereli ilçesinde İl Özel İdaresi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan Göksu travertenlerini sizlere göstermek için geldik. Burada kireç taşından oluşmuş taşlar ve mineralli sodadan travertenler oluşturulmaya çalışılmış ve bu da başarılmış. Şu anda çalışma halinde, bir proje halinde Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi'nin desteğiyle yapılan bir proje bu. Şu anda etrafımda zaten içinde bulunmuş olduğum su da sodalı bir su. Turkuaz şeklinde oluşmuş, görüyorsunuz. Ayaklarımızı basıp dolaşabileceğimiz kısımlarda beyazlaşmış, kireç taşı oluşmuş ve bu proje tamamlandığında buralarının çok daha güzel olacağını umuyoruz, bekliyoruz. İyi seyirler. Evet, gördüğünüz gibi turkuaz rengi almış traverten.
Derinliğine bakayım mı?
Burası Karadeniz'de. Burası Pamukkale'yi andırıyor. Doğal olmayan İl Özel İdaresi tarafından, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yapılan bir yer burası. Turkuaz rengi görüyorsunuz. Bir kısımda beyazlaşmış. Göksu travertenlerini gösteriyorum. Şu anda evet turkuaz bir renk oluşmuş burada. Burada mineralli sodalı sular var.
Beni yürürken bumerang yapabilirsin.
İnsanların buraya rağbet ettiğini görüyorsunuz.
Kaydettin mi Nadir?
Evet, travertenlerden görüntüleri sizlere sunuyoruz. Burası Dereli Göksu travertenleri.
Travertenleri görüyorsunuz burada, Göksu travertenlerini ve burası sodalı sudan oluşmuş. Gördüğünüz gibi suda oldukça soğuk ve derinliği bu seviyede yapılmış. Şu turkuaz olan kısım, daha çok turkuaz olan kısım biraz daha derin. Bu görmüş olduğumuz yerler de beyazlaşmış. Bu su buraya temas ettiğimiz zamanla beyazlaşıyor. 2-3 aylık bir zaman geçmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi insanlar da buraya rağbet etmişler. Sizleri de buraları gezip görmeye davet ediyoruz biz. Göksu travertenlerinde insanlar vakit geçirmek için, burayı görmek için gelmiş. Burada çok güzel turkuaz renkte göletler yapılmış. Suyu oldukça soğuk. İnsanların buradaki ortamdan keyif aldıklarını görüyoruz. Göksu travertenleri burada ırmağın da kenarında. Bu ırmak da böyle sodalı mineralli akan bir ırmak. Karadeniz'de tek sodalı akan ırmak burası. Evet, travertenlerin görüntüsünü sizlere gösteriyoruz.
Aşağı inmeyeceğim.
Kız oradan gitme, gel böyle.
He? Hayır, hayır, hayır.
Burada kaymıyor, gel.
Karşımızda Pınarlar Köyü.
Tırtıklı yol.
Biraz daha yukarıdan görüntü alıyoruz böyle. Göksu travertenleri. Aşağıdan da Göksu çayı akıyor. Daha önce iki defa Pamukkale'ye gittim ve burası da orasının aynısı. Karşımızda Karadeniz'in Pamukkale'si. Göksu travertenleri. Değerli izleyicilerim, sevgili dostlarım. Giresun ilimizin Dereli ilçesinin Kuzalan Şelalesi'ni, Mavi Gölü'nü ve Göksu travertenlerini sizler için gezip dolaştık ve bu çalışmayı oluşturduk. Beğeneceğinizi umuyoruz. Bizleri kanalımızda abone olarak takip etmenizi istiyoruz. Bundan sonraki maceralarımızda, tanıtımlarımızda, gezilerimizde sizleri de bizlerle beraber olmak istiyorsanız hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Göksu travertenlerinin bulunmuş olduğu yerden güzel doğa manzaralarını sizlere sunuyorum. Bu çekimlerde bana yardımcı olan oğlum Yakup Demrem'e çok teşekkür ediyorum. Allah herkese sağlık, sıhhat ve hayırlı günler nasip eylesin. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim. Bizi izlemeye devam edin.